Altısından beri bu kuyrukta sürünüyoruz. Bu gümrük bu arabalar kaldırmıyor. Çok zorluk çekiyoruz. Hava soğuk. Tabii oldu. Bu kuyruklarda 63 ve yabancı plaka bulamıyordu. Şimdi hep yabancı arabalar geliyor. Suriye'den geçen arabalar hepsi artık bu taraftan geliyor.
Peki bu sınır kapısı, Habur sınır kapısı kaldırır mı bunu sizce?
Kaldıramıyor işte. Daha önce 2 gün kuyrukta kalıyordu. Şimdi ayın 6'sından beri kuyruktayız.
6 günden beri.
Ayın 6'sında bugün 11'i tam 6 gündür.
Aslında 6 gündür. Peki eskiden ne kadar?
2 gün.
2 gün kalıyordu.
1,5-2 gün.
Oldu, teşekkür ediyorum.
Suriye bize aşırı sorun oldu o kapı.
Zor duruma soktu.
Çok soğuk, millet üşüyor.
Evet. Oldu, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Vallahi kaptan olarak buranın yani zor durumda yani buranın şu durumu insanı çilede çıkardı yani bu vaziyeti. Bizim de Suriye'de o Cive Gözü kapısı da kapandı. Orada bizde can güvenliğimiz yok. Orada gidemiyoruz. Mecbur buraya yöneldik.
Burada kaldırmıyor.
Kaç günden beri kuyruktasınız?
Şu an 8 gün oldu.
Salı gününden beri.
8 günde belli buradayız.
8, Salı gününden beri. 8 günden beri.
8 gün oldu evet.
Peki orada kaç günde giriyordunuz?
Oraya bir haftada gidip yükü boşalıp geliyorduk yani.
Orayı aynı gün, aynı gün.
Öyle bir
Zaten 10 gün karşı tarafta da kalırsınız hemen hemen.
Ha.
evet, şimdi bu Irak tarafında mutlaka 10 gün kalırsa bütün toplamını şey yaparsan 10 gün kalırız.
Giriş giriş.